Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle beraber, evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, animasyon serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, çok hızlı bir şekilde geldi. Arkadaşlar elimden geldiğince hızlı atmaya çalıştım. Neden? Çünkü arkadaşlar ben önceki videoyu arkadaşlar altı like istedim. Siz arkadaşlar sekiz like atmışsınız. Cidden arkadaşlar bunun için çok teşekkür ediyorum. Ve onun için arkadaşlar ikincisini de getirdim arkadaşlar bu Bu animasyon arkadaşlar. Ee, bu sefer biraz kotayı yükselteyim diyorum. Öncekine olduğu gibi bu videoya da sekiz veya on da olabilir, sekiz de olabilir de en az sekiz like gelirse devamı gelecek. O zaman arkadaşlar başlayalım. Ee, ilk animasyonumuz arkadaşlar Nita'nın hikayesi. Şimdi Leon hikayesine yaptık ya arkadaşlar. Bu da Nita'nın hikayesi, yani Leon hikayesinde hani Ni, Nita diyerek bitiyor, bitiriyordu ya Leon. İşte arkadaşlar e, onun şeyi e, onun işte devamı işte konuşamadım neyse. Arkadaşlar Brato Art yapmış bunu, bu animasyonu. E, Brato Art'a da abone olabilirsiniz isterseniz. Linke koyarım yine her zaman her zaman gibi videosuna da like atalım. O zaman başlayalım. İlk üç animasyon bundan. Yok, ilk üç animasyon. Tam kaç animasyon istediğini bilmiyorum da herhalde üç anima aynen üç animasyon. Bundan üç animasyonda yine işte deminki kanallardan Home ve Brato'dan izleyeceğiz. Neyse, Nita'nın hikayesine başlayalım çok uzatmadan çünkü. Çünkü bayağı izleyeceğiz. altı animasyon. Neyse başladık. Evet, Leon'un köyü. Evet. Evet, Nita. Aa, Nita'nın suratı çok tatlıymış lan. Olabilirmiş. Oo, bu da ayısıyla oynuyor. Leon bu kalem öyle oynuyordu ya. Ne oluyor? Aa, yine köy yanıyor. Aynen. O sahneyi hatırladım. Leon da oradaydı hatta.
Mister Bat wants to play.
Aa, Bibi yakaladı onu. Bir daha bebek ama. Nasıl ısırdı lan orayı? Aa, kaçtı. Isırarak kaçtı. Çuval yedi.
You made a big mistake.
Kaç, kaç, kaç.
I'm a cool
Ayını at. Ay. <laughs> Yapıştı. <laughs> Mortis'e çarptı ya.
Bu ne lan? Oo, kutsal ayı. Aa, Viking Bull ve şu Oriko da şey herhalde arkadaş. Aa evet arkadaşlar, hatırladığınız gibi Leon en sonunda ölüp popunu yutmuştu. İşte aynen burada bitmişti devamı. Evet. Ona top attı. <laughs> Ya ne yapıyorsun Niko ya? Sinirlendi. Ateş etsene lan diyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. <laughs> İyi oldu sana. Aa. Oo. Sesler yalnız efsane. Oo, hayır benim olacak diyor. Evet, Nita'ya dönüşüyor. Oo, şey yarısı Nita'ya artık tamamen Nita oldu. Oh yeah. <laughs> Ne oldu lan? Aa, Leon. Ama Nita kendi başının çaresine baktı ve ikisi sarıldı. Ayısı daha çok sarıldı, evet. Böyle güzel bir şey bu arada arkadaşlar. Sağ üsttekini ben önceki animasyonda izlemiştim. Şimdi arkadaşlar e, diğer animasyona geçelim. Evet arkadaşlar, yine Brato Art'tan izliyoruz. Ee, bu animasyonun adı ise arkadaşlar bebek bebek kahramanla bebek Brawler'lar işte. Bakalım nasıl bir animasyon olmuş izleyelim. Ana Nita çok tatlıymış lan. Dur sesi kısayım biraz. Nita çok tatlıymış abi. Abi şey ayısını yapıyorlar aynen. Evet, üç tane şey var. Oo, oraya hangi su yer acaba düşünüyor. Bak Leon uzattı. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ağaç oldu. O da aynı şekilde. Aga be. Abi El Primo her yerde. Böyle. Allah'ım yarabbim ya. Bu kaslara bak. Be- bebek yaşta bu kadar kas olması normal mi abi? <laughs> Ağzına biberon tıktı. Hiç. Ana cin de tatlıymış lan. Ne diyor lan? Anlamadım ne yaptın. Oo, bakalım cin lambasıyla ne yapacak? Bebek cin ne yapabilir? Kesin büyü yapacak. Evet bakalım büyünü yap. Oğlum hiç beklemiyordum. Kırdı onu. Allah'ım yarabbim, lambayı niye atıyorsun lan? Bildiğin taş gibi attı. Aa. Ne oldu? Neye gülüyorsun? Aha. Nırırı. Nırırı.
El Fatiha. Evet, ikisi de sonra kardeş oldular. O da üzüldü. Aga be dedi. Neyse. Aman bana dedi, biberonu içti. <laughs> Neyse arkadaşlar, diğer animasyonumuza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer animasyonumuza geçtik. Bu animasyonun adı ise Brawler'lar suyun altında. Bakalım nasıl bir animasyon olmuş. İzleyip görelim. Bu arada video çalışıyor mu çalışmıyor mu? Piper deniz kızı olmuş. Oo, yakışmış. Evet. Evet. Sabaha kadar anca alırsın. Oo, Bull. Bu ne olmuş lan, merak ettim. Aa, düştü. Ne yaptı? Aa, bu kuyruğundan yakaladı. Aa, ne Evet. Öldü. Burada Nita var bir tane. <laughs> Spike'ın sesine bak yani. Balon balığı olmuş. Oha, cin ahtapot olmuş. Oo. Kaç Korkut. Kaç. <laughs> Çalışmıyor şu. Abi bilgisayar bozuk. Evet. Yedi. Oo, balon balığı şişirdi. Evet, Spike yersen olacağı budur. <laughs> De, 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 de. O, o ne lan? Öyle bir şey mi var? Ana Spros. Bu ne lan? Bu şeyin deniz anası. Deniz anası olmuş. Ne oldu lan? Nereye gidiyor? Deniz anası Spros. Nereye gitti? Bu kim? Oha, Mortis mi lan bu? Mortis veya Frank, ikisinden biri fena bir şey olmuş yalnız. Aa, Pam. Pam zombi. Pam ne olmuş lan? Pam zombi gibi bir şey olmuş. O köpek balığı. Köpek balığı kim olabilir? Aa, ben tahmin edebiliyorum ama inşallah söylemeyeceğim çünkü şey e, tadı kaçmasın. <laughs> Max'in üzerine. Evet abi, tam tahmin ettiğim kişi Leon. Evet, fok balığı Nita'yı da kurtardı. Evet arkadaşlar, bu animasyonda bu kadardı. Şimdi arkadaşlar Home Trump'ınkine geçelim. Home Trump serisi. Evet arkadaşlar, sıradaki kanal arkadaşlar Home Trump serisi. Arkadaşlar kendisi bayağı büyük bir kanal arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar like atalım da e, ayıp olmasın. Evet arkadaşlar şu anda e, ben B ve ben de hani arkadaşlar e, Supercell'in Make skinlerinin yeni kazananı e, şey kötü bir böyle siyah beyaz renkli bir B var, bir de zombi B vardı ya. İşte arkadaşlar onu, onu Bendy'ye çok benzetmişler. Bendy bildiğiniz gibi bir şey, siyah beyaz bir karakter. Şimdi arkadaşlar işte ikisinin şey e, oyununu izliyoruz. Hadi bakalım. Evet, like, abone, like, like yok, like, abone, bir de bildirim. Aynen. Evet, Brawl Trump'ın. Evet, bir gidiyor. Arkasından Daryl geliyor. Oo, model Daryl, bir de sesi de var. Oo, arıları fırlattı. <laughs> Kırdı lan fıçıyı. Oo, bu, bu ne lan? Portal galiba. Ne oldu? Oo, yıldırım çarptı. Aa, değişti. Değişti mi? Yok, değişmedi. Aa, nereye gidiyor oğlum? Ben din oyununa demem. Spoiler yemiş olurum. Abi Bendy'nin oyununa mı? Aha vallahi geldi. Mesela ben Bendy'yi bilmiyorum. Korkmuyorum da ne bileyim. Bu kim lan? Oha. Vurdu lan. Boşluğu attı. Takım evet. Oha, elmanın rengine bak. Ne oluyor oğlum? Aa, e, ay gösteriyor. O da kendi suratını gösteriyor. Yok, Bee'nin mi o? Kimin suratı? Bu ne? Fırça. Ne oldu? Üzüldü. Niye? Ona ne Drewsters. He, o bu ne be diyor. E, bu, bunu tekrar çizmeye çalışıyor mister P. Aynen, yardım ediyor ona. Evet, ışınlandı. Aha. mister P dur dur demeye çalışıyor ama olmuyor. Şimdi onu da fırlattı, sattı hemen lan. Bizdeki adam satmalar gibi <laughs> aynı. Bu ne lan? Aa, her şey siyah mı yapacak? Aa, üzüldü. Oo, bir şeye dönüşüyor. Oo, canavar dönüşüyor. Kaç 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 kaçın. Oo, portal yine açıldı. Aa, bir şey attı. Ne attı lan? Oo, karanlık attı. Eyvah, çantasına yapıştı. Kaçtılar ama çantasına yapıştı ne yazık ki. Eyvah. Dönüşüyor. Bu bunu engelleyecek bir şey varmıştır da kesin.
Onu tekrar çizdi. Oo, dönüştü. Eşek arısı ve arkadaşlar demek ki kötü bir böyle olmuş. Şimdi arkadaşlar geriye sadece iki animasyon kaldı. Onları da izleyip bitireceğiz. Evet arkadaşlar yine şeyden e, aynı şekilde Honsop'tan. Bakalım arkadaşlar bununla da e, Nani'nin hikayesini izleyeceğiz. Nani Origin, aynen Nani'nin hikayesi. Bakalım nasıl bir hikaye olmuş, izleyip görelim. Evet, like'lar alırsanız patlamış mısır silahımı alırım ve artık ben daha güçlüyüm. Evet. Hep, hep aynı mantık. Evet, Pam şu an Nani mi yapıyor? Ne yapıyor? Yok. Bu ne lan? Aa, o kim lan? Virüs sekiz bit galiba, sesinden anlaşıldığı üzere. Evet, Nani'nin bu şey iskeleti. Jesse. Pam'e sarıldı. Oo, yeni robot Nani. Nani mi yapacaklar? Aynen Nani yapıyor. Evet, Nani hafif hafif oluştu. Hafif hafif. Oğlum Nani eskiden çok kötüymüş. Anteni nerede? Anteni yok. Daha oluşum aşamasında. Bu ne? Kağıt. Niye ağlıyor oğlum? Bir kağıt okudu ve ağlıyor şu an. Ne yazıyor ki kağıtta? Oo, sekiz bit. sekiz biti gösterince gülmüş. Ne oldu? Aa, köpeği. Taret köpek. Şey, o bir o kağıdı okudu ve ağlıyor. Ne oldu lan kağıtta? O Nani tamir ediyor. Ama bu aile bir şey yok diyor ve kutusundan evet o çivi şey paslı bir şey çıkarıyor. Ve tabii ki de en önemli ayrıntıyı unutmuyor. Evet, arkaya da şeyi yapıştırdı. Kapattı. Ama hala anteni yok. Evet, gö- gözü yok ama anteni olsa olacaktı. Aa, rüya görüyormuş. Aga be.
Şimdi Pam gerçekten mi tamir edecek? Bence öyle olacak. Ne yazıyor ki? sekiz bit. Ne oldu oğlum? sekiz bitte ne yapacak lan? Evet, onu okuyor. Ee, Jesse, Jesse, bu ben, ben Pam, bu Pam, Nani ve benim yardıma ihtiyacım var. Sen bizi göre koordinatlardan görebilirsin ekrandan. Robotları kurtar. Pam öldü. Oha. Abi üzülmesi normal. Ne oldu? Evet, yere yattı. Oğlum ekran niye kırmızı lan? Bu neyin hikayesi anlamadım oğlum. Pam'in mi hikayesi, Nani'nin mi hikayesi, Jess'in mi hikayesi? Neyse arkadaşlar, tam anlayamasam da yine de arkadaşlar e, animasyonda bu, bu şekilde yani bir tane daha yapmayı düşünüyordum da yani arkadaşlar bir günlük zaten iki tane animasyon videosu çektim. Bence arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, e, videoyu sevdiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.